Kimler var? Merkeze mamaları koydum güzel güzel. Kim var? Karizmatik oğlan. Karizmatik oğlan. Aferin oğlum. Aferin güzel oğlum. Mamalarını mı yiyorsun? Çok karizmatik oğlan benim oğlum. Çok karizmatik oğlan benim oğlum. Değil mi oğlum? Ha? Değil mi oğlum benim güzel oğlum? Ha? Hadi mamalarını ye. Ye mamalarını. Burada siyah kardeşler burada. Aferin. Gel kaçma kaçma. Kaçma kızım gel. Ye mamanı güzel güzel. Hadi bakalım. Kim var? Ah Sansar. Sansar oğlan. Sansar. Pardon Sansar kız. Sansar kız ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun kızım? Özledin mi beni? Hadi ye mamanı. Şiptire'ye bak şiptire. Şiptirik. Şiptirik. Manyak şiptirik. Manyak şiptirik. <laughs> Manyak şiptirik. O kızım. Oy kızım. Şiptirik kızım. Oy kızım. Anneciğim. Anneciğim. Tamam. Çok çok mu özledin? Çok mu özledin? Tamam. Çok mu özledin beni kızım? Ha? Hadi tamam mamanı ye mamanı. Hadi tamam sonra sonra oynayacağız. Hadi mamanı ye. Gel bırak tamam sonra sonra. Gel gel. Gel ben mama vereyim sana. Gel şiptirik. Gel. Gel şiptirik gel. Gel. Hadi bakalım şiptirik. Hadi bakalım. Hadi bakalım şiptirik. Çok güzel. Çok güzel kızım. Aferin kızıma benim. Aferin. Ye mamanı. Hadi kızım. Hadi hadi oynama hadi. Mamanı ye sonra oynayacağız. Hadi bakalım. Kim var? Kangal kıza bak. Yedin mi? Kangal kız yedin mi? He? Aferin kangal kızım. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım güzel kangal kız. Of. Oh yavaş be şiptirik yüzüme. Of. Tamam. Tamam. Tamam şiptirik. Şiptirik. Dur dur dur. Dur şiptirik. Şiptirik. <laughs> Hoppala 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 hoppala. Hoppala, tamam tamam. Aferin kızım. Kangal kız da yiyor. Aferin kangal kızıma. Aferin oğlum. Aferin. Hadi bakalım herkes yedi mi? Herkes yiyor. Hadi bakalım. Yiyin güzel güzel. Heh. Aferin. Aferin oğlum sen de ye. Herkes yesin hadi. Şiptirik. Kocaman şiptirik. Sen artık kocaman şiptiriksin değil mi? Sen artık kocaman şiptirik misin? Ha? Kocaman şiptirik misin artık sen? Ha şiptirik. Aferin kızım. Aferin. Aferin şiptiriğim benim. Aferin. Hadi bakalım. Aferin. Telefon düştü. Hadi. Hadi bak. <coughs> Hadi bakalım. Hadi yiyeyim güzel güzel.